Arkadaşlar, videoya geçmeden önce bir duyuru yapmak istiyorum sizlere. Bildiğiniz üzere bizim ücretsiz bir şekilde katılım sağlayabileceğiniz WhatsApp grubumuz vardı. Ben o grupta artık paylaşım yapmamaya karar verdim. Sebebine gelecek olursak iki yüz elli yedi katılımcıya ulaştık. Hepinize çok teşekkür ederim. Lakin daha fazla insan katılamıyor. E, kuponlardan da faydalanamadığı için ben de dedim ki daha geniş kapsamlı bir e, platform bulalım, oraya geçelim. Aklıma da Telegram geldi. Artık Telegram'dayız arkadaşlar. Burada kişi sayısı kapasitesi yok arkadaşlar. Katılmak isteyen herkes ücretsiz bir şekilde katılabilir arkadaşlar. Nasıl katılabileceğim diye soracak olursanız da yorumlar kısmına inin. Başa sabitlediğim yorumda Telegram linkini verdim ben. Arama yerine de oran alt tire avcısı yazarsanız arkadaşlar grubumuza otomatik olarak katılım sağlayabilirsiniz. Hiç kullanmayı bilmeyen arkadaşlar da Telegram'a indirsin. Numarasıyla aynı WhatsApp gibi e, kaydını gerçekleştirdikten sonra linke tıklayarak e, Telegram grubumuza katılabilir arkadaşlar. Bunun duyurusunu yapmak istedim. Lafı fazla uzatmayın. Bomba gibi bir video sizlere arkadaşlar. İnanın bana çok işinize yarayacak bu video. O yüzden dikkatlice dinleyin, sonuna kadar izleyin ki iyice idrak edebilin arkadaşlar. Hepinize keyifli seyirler diliyorum. Hoşça kalın.
Pain goes by when you just don't think about, when you just don't think about it. No.
Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı hafta sonları diliyorum. on sekiz Eylül Cumartesi günü sabahından hepinize merhaba. Saat yedi buçuk. Ee, bir aklıma video fikri geldi arkadaşlar. Gerçekten de efsane bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Sizden ricam videoyu sonuna kadar izleyin ve dinleyin. Söylediğim her şeyi harfiyen uyguladığınız takdirde inanın bana çok kolay bir şekilde kazanç sağlayabileceksiniz. Öncelikle videomuzun içeriğinden bahsedeyim. Sevgili dostlar, bu videoda sizlere iki buçuk gol üst alt şikesinden bahsedeceğim. Yani artık e, maç sonucu, ilk yarı maç sonucu, skor falan filan bunlar bir kenara, onlar da çok faydalı videolar. Lakin bu iki buçuk gol üst alt e, şikesi gerçekten damga vuracak bir oran şikesi arkadaşlar. O yüzden de dikkatlice dinlemenizi ve izlemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Kesinlikle izleyin, yani kazanç sağlamak istiyorum derseniz basit bir şekilde çok yüksek meblağ oranlar e, olmadan nasıl kazanabilirsiniz? Bununla ilgili size video içerisinde e, tavsiyeler vereceğim arkadaşlar. Şimdi öncelikle arkadaşlar iki buçuk gol üst alt şikesinde dikkat etmemiz gereken tabii ki de kurallar olacaktır. Uygulamamız gereken kurallar olacaktır. Bunları uyguladığımız takdirde eğer çıkan sonuç bizim istediğimiz gibi ise bu maçlara iki buçuk gol üst veya alt şeklinde bahislerimizi alabileceğiz. Yani o konuda sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar Yani ben her şeyin örneğiyle göstermeyi daha çok severim. Çünkü yani biz insanlar bu şekilde daha iyi anlayabildiğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Öncelikle üç tane maç var önümde görmüş olduğunuz gibi. Ben bu üç maçı hemen videodan beş dakika önce hazırladım. Dediğim gibi arkadaşlar her maçın e, yani üst alt gelecek diye bir şey yok. Oynadığın lig, e, lige dikkat et. İngiltere ve Almanya liglerinde bu sistem daha elverişlidir diye notumu da almışım zaten. Ben sadece sizlere örnek olsun diye bu maçlarımı gösterdim. Şimdi maçlar üzerinde sizlere daha iyi anlatım e, gerçekleştireceğim sevgili dostlar. Öncelikle birinci maçımıza gelelim arkadaşlar. Jeonbuk Blue Wings arkadaşlar. Birinci maçımız budur. E, Kore Ligi'ydi yanlış hatırlamıyorsam. Kurallara geldiğimiz zaman ev sahibi ve deplasmanın oynadıkları maç sayısı eşit olmak zorunda diye birinci kuralımı koymuşum. Şimdi geldiğimiz zaman burada istatistiklere tıkladığımız zaman puan durumunu e, açtığımız zaman ev sahibi ve deplasman takımının oynadıkları oyun yani oynadıkları maç sayısı eşit olmak zorunda diye notumu almışım. Burada baktığımız zaman Jeonbuk yirmi sekiz maç, e, Suwon Blue Wings yirmi sekiz maçla oynadıkları maç sayısı eşit arkadaşlar. Birinci kuralımıza uydu mu? Uydu. İkinci kuralımıza gelecek olursak ev sahibinin attığı gol ile deplasmanın yediği gol sayısını topla ve oynadıkları maç sayısına böl. Çıkan sonucu da bir kenara yaz diye notumu almışım. Şimdi arkadaşlar ev sahibinin attığı gol bizim için önemli olan ilk aşamada buydu arkadaşlar. Hesap makinesini açalım dilerseniz arkadaşlar. Oradan notumuzu da alabiliriz kolaylıkla. Ne demiştik arkadaşlar? Ev sahibinin attığı gol sayısı ile deplasmanın yediği gol sayısını topla. Ev sahibi kaç gol atmış? elli gol atmış arkadaşlar. Deplasman kaç gol yemiş? otuz beş. elli ile otuz beşi topluyorum ben sevgili dostlar. elli artı otuz beş. Evin attığı gol elli, deplasmanın yediği gol otuz beş. Bunları topladık. Peki neye böleceğiz? Oynadıkları maç sayısına, yani yirmi sekize böleceğiz arkadaşlar. seksen beşi yirmi sekize böldüğümüz zaman üç virgül sıfır üç bir sonuç çıkıyor arkadaşlar. üç virgül sıfır üçü ben bir kenara not ettim. Sizler de böyle maçlarınızı ayarlarsanız not etmeyi kesinlikle unutmayın. Çıkan bu sonuç çok önemli arkadaşlar. üç virgül sıfır üç çok önemli. Şimdi geri geldiğimiz zaman diğer kuralımız neymiş arkadaşlar? Bakın ne demiştik? Ev sahibinin attığı gol ile deplasmanın yediği gol sayısını topla ve oynadıkları maç sayısına böl. Çıkan sonucu bir kenara yaz. Yazdık. üç virgül sıfır üç çıktı. Diğer kuralımız deplasmanın attığı gol ile ev sahibinin yediği gol sayısını topla ve oynadıkları maç sayısına böl. Çıkan sonucu bir kenara yaz. Yani tam tersi. Şimdi deplasman kaç gol atmış arkadaşlar? otuz beş gol atmış.
Ev sahibi kaç gol yemiş? yirmi dokuz. otuz beş artı yirmi dokuz yapacağız değil mi? otuz beş artı yirmi dokuz eşittir altmış dört. Peki bunu da kaça böleceğiz arkadaşlar? Tabii ki de oynadıkları maç sayısı, yani yirmi sekize böldüğümüz zaman bunun sonucu da iki virgül yirmi sekiz çıkıyor arkadaşlar. Şimdi sıfırlayalım bunu. Hatırlıyor musunuz? üç virgül sıfır üç vardı. Bir de en son böldüğümüz çıkan sonuç kaç vardı? iki virgül yirmi sekiz vardı arkadaşlar. Bunları topladığımız zaman beş virgül otuz birlik bir değer çıkıyor ortaya. Peki bu değerle kalma, e, kalacak mıyız? Kalmayacağız arkadaşlar. Bunu da ikiye böleceğiz arkadaşlar. Çıkan sonuç ne arkadaşlar? iki virgül altmış beş değil mi? Bakın şimdi ne anlatmaya çalışıyorum sizlere, daha iyi anlatacağım. Şimdi ne dedik? Birinci aşamada ev sahibinin attığı golle yediği gol sayısını, deplasmanın yediği gol sayısını topladık. Ee, çıkan sonucu oynadıkları maç sayısına böldük. yirmi sekize böldük. üç virgül sıfır üç çıktı. E, bu sefer ikinci kuralımızda deplasmanın attığı golle ev sahibinin yediği golü topladık. Çıkan sonucu da yirmi sekize böldük oynadıkları maç sayısına. Onun da sonucu iki virgül yirmi sekiz çıktı. Sonra ne yaptık? iki virgül yirmi sekiz ile üç virgül sıfır üçü topladık. Cevap e, beşli küsuratlı bir şey çıktı arkadaşlar. Onu da ikiye böldüğümüz zaman iki virgül altmış beş bir sonuç çıkıyor arkadaşlar. Bu iki virgül altmış beş neyi ifade ediyor peki, ona gelelim. Şimdi bakın, çıkan sonuçları topla ve ikiye böl. Sonuç iki buçuk üstünde ise o maç üst, iki buçuk altında ise o maç alt şeklinde bitecektir arkadaşlar. Bizim sonucumuz ne çıktı? iki virgül altmış beş ile iki buçuğun üstünde olduğu için üst çıktı değil mi? O yüzden bu maça gönül rahatlığıyla üst oynayabilirsiniz sevgili dostlar. İkinci mücadelemize geçelim. Rio Ave. Bunu da göstereyim arkadaşlar, daha iyi anlayabilmeniz açısından. Şimdi burada önemli olan birinci kuralımız, bakın okumadan yapalım arkadaşlar. Ev sahibinin attığı gol, deplasmanın yediği gol. Ve en önemlisi oynadıkları maç sayısı eşit mi ona bakacağız. beşe beş eşit mi eşit. Ev sahibinin attığı gol kaç? on altı. Deplasmanın yediği gol sayısı kaç? üç. on altı ile üçü topla abi. Sıfırlayalım. on altı artı üç eşittir on dokuz. Bunu kaça böleceğiz? Oynadıkları maç sayısına, yani beşe. Bölü beş dediğimiz zaman üç virgül sıfır sekiz çıkıyor. Bakın arkadaşlar. üç virgül sıfır sekiz. Tekrardan sıfırlayalım. Bu sefer ne yapıyoruz? Deplasmanın attığıyla ev sahibinin yediği golleri topluyoruz. Deplasmanın attığı yedi, ev sahibinin yediği beş. yedi ile beşi toplayacağız arkadaşlar. on iki çıkacak değil mi? on iki ile kaça böleceğiz? Oynadıkları maç sayısı beşe böleceğiz. Bölü beş dediğimiz zaman iki virgül dört çıkıyor arkadaşlar. Bakın. Şimdi ilk böldüğümüz sonuç üç virgül sıfır sekiz çıkmıştı. Artı son böldüğümüz sonuç iki virgül dört çıktığı için eşittir beş virgül kırk sekiz. Bu beş virgül kırk sekizi de ikiye böldüğümüz takdirde iki virgül yetmiş dört yapıyor arkadaşlar.
Ne demiştik? iki buçuğun üstündeyse eğer o maç üst bitecektir ki iki yetmiş dört çıktı arkadaşlar. Hatta az önceki maçtan da yüksek çıktı oranı. Az önceki maçın iki altmış beşti. Bunun iki yetmiş dört. Yani arkadaşlar bu maçta üst bitecektir. Ben bunların hepsini sizlere video çekmeye başlamadan önce ayarladım zaten. Yani böyle bu maçları bulduğunuz takdirde arkadaşlar gönül rahatlığıyla oynayabileceksiniz sizler de. Şimdi diğer mücadelemize bakalım. Ev sahibinin bakın hızlı hızlı yapalım arkadaşlar. Oynadıkları maç sayısı yirmiye yirmi eşit. Çok güzel. Ev sahibinin attığı gol elli, deplasmanın yediği gol yirmi dokuz. elli artı yirmi dokuz bakın. elli artı yirmi dokuz eşittir yetmiş dokuz. Bunu da yirmiye bölelim arkadaşlar. Bölü yirmi oynadıkları maç sayısına üç doksan beş. üç doksan beşi bir yere not al. Şimdi sıfırlayalım bunu. Diğer deplasmanın attığı gole bakalım arkadaşlar. otuz. Ev sahibinin yediği gole bakalım yedi. otuz ile yediyi toplayın arkadaşlar. otuz artı yedi eşittir otuz yedi yapıyor değil mi? Bunu kaça böleceğiz? yirmiye. Bölü yirmi yaptığımız zaman bir virgül seksen beş çıkıyor. bir virgül seksen beşi de not ettim bir yere. Şimdi üç virgül doksan beş çıkmıştı. Artı bir virgül seksen beş eşittir beş virgül sekiz. Bunu da ikiye böldüğümüz zaman iki virgül dokuz. Bakın diğer iki maçtan da daha üstün çıktı. Daha fazla çıktı oranı. Görüyor musunuz? Yani bu oran arttıkça iki virgül dokuz, iki virgül sekiz, üç bunlar hep iki buçuk gol üstü bitmenin, e, daha, e, garanti olduğu maçlar arkadaşlar. Bu maçlar aynı şekilde iki buçuk gol üstü şeklinde bahis aldık zaten. Yani o mantığı anladığınızı varsayıyorum sevgili dostlar. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Gerçekten işe yarayan bir mantık. Ben zaten işe yaramayan hiçbir şey sizlere anlatmam. Videonun, e, bu kadardı arkadaşlar. Diğer videolarda görüşürüz. Videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Kanalıma abone olun. Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız da yorumlara yazın sevgili dostlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.